Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle beraber bu bir yaşında olan kuşumuzu tanıtacağız. Daha bir iki sene, bir neydi? Hmm, kaç gün olabilir? Bir, bir yıl oldu diyelim. Daha yarım ama bir yıl oldu diyelim. İşte böyle akıllı bir kuş. Şu anda ısırıyor gibi görünüyor ama hiç ısırmıyor. Beni hiç ısırmıyor. Nedenle şeyi çok az. Benim elim böyle oynuyor.
Kameraman benim Neda.
Evet, böyle. Akıllı bir kuş. Nereye koyarsam elimi oraya geliyor kuş. Beni çok iyi, çok iyi işte alıştırdım kendime. Bakın böyle çok cici bir kuş. Bu arada
Abi elini ne çok kafesine koyma ama kafeslerine elin görünüyor.
hı hı, çok da koymayayım o zaman. Bakın böyle kafası sarı, hmm, alt göbeği falan yeşil. Şu anda öyle durmuyor ama bakın sırtı da sarı. Kanatları. İşte pek iyi görünmüyor şu an. Şu anda ters döndü. Durun arkadaşlar.
Arkadaşlar kuşumuzun adı Limon.
Şimdi durun.
Limon da diyebiliriz.
Durun bakın gösteriyorum.
Çok akıllı.
Gördün mü? Öyle. Öyle bir kuş.
Arkadaşlar bu arada kuşumuzun bir tane özelliği var. Var bazı ha, bütün kuşlarda var mıdır yok mudur bilmiyoruz ama kuşumuz hem kız oluyor hem de erkek oluyor.
Öyle sayılmaz. Yüzünü böyle en küçük yapıyor.
Evet, küçültüyor hem de büyütüyor.
Sonra da büyütüyor.
Hmm, yorumlarımıza yazabilirsiniz. Sizin de kuşunuz varsa böyle yapıyor mu bunu yazabilirsiniz yorumlara. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.
Abone olun lütfen. Like'ı da unutmayın. Like da güzel.
Tamam abi, devam et. Kuşunu.
Evet. Hatta ee, bu kuşun bakın böyle yemleri fazla yemiyor. Az yiyor. Bazen bir gün Neda bir tane peynir almış. Ne peynirdi? Peyniriydi. Kuymak peyniri almış. Yarısını limona vermiş. Ne olmuş söyleyeyim mi? Kuş iyice şöyle şişmanlamış.
O kadar da değil.
O kadar o kadar. Bayağı bir şişmanlamıştı. Ben de böyle
Ama abim spor yaptırdı kuşa. İyice bir uçtu. Yerde koşturdu ve zayıfladı.
evet. Aynen böyle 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 oynattım onu. İyice koştu koştu koştu.
Bu arada arkadaşlar yerde çatal var.
Sonunda eski. Evet. Burada şöyle.
Limonu açtığımızda kafesine koyuyoruz.
Şöyle aç.
Abi açma açma.
Aman ha. Kaçıyordu arkadaşlar. Aman aman.
Şu anda gördüğünüz gibi balkonumuz da açık. Kaçarsa kötü olur.
Bu bizim ilk kuşumuz olduğu için böyle. Dedem bununla sap falan yaptı. Böyle dursun diye üzerinde. Yani böyle iyi kuş. Yani ne diyebilirim?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafesinin içi de beyazladı, yıkadık.
Durun bu arada nere?
Evet, dur dur oradan kaçacak.
Kafesi kırdı. Kafesi kırdı.
Kırıldı.
Şşt, bakın, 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 bakın.
Şuralar açılıyordu. Ben de açmaya çalışırken hmm.
Şöyle yapmaya çalışmış bakın. Böyle.
Ya tamam kapat, duman kaçacak.
Kaçmaz ya.
Şurayı da düzelt.
Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir kuş.
Hali bu.
En azıcık hani abone olun falan dedim ya. Onları unutmayın. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Güle güle.